Merhaba sevgili Türk Sırları takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. O gece Onur Tuna'nın gecesiydi, ta ki Simay Barlas''ın o fotoğrafı her şeyi değiştirene kadar. Tüm detaylar haber akışımda. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. O gece Onur Tuna'nın hayranları ve dostlarının heyecanla beklediği gecelerden biriydi. Şık bir mekanda, loş ışıklar ve yumuşak bir fon müziği eşliğinde. Onur, hayatındaki yeni bölümü kutlamak için arkadaşlarıyla bir araya gelmişti. Her şey bir kutlama, bir veda, belki de bir başlangıç gibiydi. O gece, Onur'un yüzünde gurur ve biraz da hüzün vardı. Geçmişte bağlarını koparıp yeni bir döneme adım atmaya hazır gibiydi. Fakat her şey bir anda değişti. Ortamın sıcaklığı, kahkahaların yankısı ve samimi sohbet Onur'un telefonuna gelen bir bildirimle bölündü. Ekranda beliren isim hiç beklenmedik biriydi, Simay Barlas. O anda Onur'un bakışları ekrana kilitlendi ve kalbi bir anlığına hızla çarptı. Fotoğraf, geçmişinin beklenmedik bir hatırlatıcısıydı, belki de yıllardır cevapsız kalmış soruların yeniden su yüzüne çıkmasıydı. Çerçeve, geçmişin gölgelerini, yüzleşmekten kaçındığı duyguları ve yarım kalmış işleri yansıtıyordu. Bir araya gelmişlerdi. Bu fotoğraf, Onur'un akşamını adeta yeniden yazmıştı. Arkadaşları, etrafındakiler yüzündeki değişimi fark etti, gözlerindeki şaşkınlık, dudaklarındaki tereddüt ve kahkahasındaki kısa duraklama havayı değiştirdi. O fotoğrafın etkisiyle Onur, geçmişte hesaplaşmanın eşiğindeydi. Herkes merak ediyordu ama kimse tam olarak ne olduğunu bilmiyordu. Simay'ın gönderdiği bu fotoğraf, Onur'un hayatında kutlamanın sevincini gölgede bırakan bir dönüm noktasıydı. O gece sadece bir veda gecesi değildi, geçmişin beklenmedik bir şekilde bugüne aktığı, duyguların coştuğu ve anın dramatik bir hal aldığı bir geceydi. Onur Tuna'nın içindeki fırtına şiddetlenirken, etrafındaki herkes bu sessiz gerginliğin farkında olma.